Hepinize merhaba arkadaşlar. Oy, bugün bayağı görev gelmiş. Bugün sizlerle birlikte böyle güç ligindeki şu kostümü kasmaya çalışıyordum. Ama video dışında kasarım ben. 49 yaparım, sonra videosunu çekerim 50 yaptığımda. Güzel bir skin açıkçası. 25.000'e çok iyi değer gibi. 10.000'e de değer bayağı. Bilmiyorum yani, bakın arkadaşlar 8 bitin şeyini yapmadım. Neydi? Güç ligi şeyini. Ama Jacky'yi yapmaya çalışıyorum. Neden söyleyeyim mi arkadaşlar? Ben kızları seviyorum. Ya bu da kız olduğu için karakter kız karakter. Yani kız karakter dediğim. Anladın işte ya. Ama gerçekçi sevmiyorum çok. Oyunlarda seviyorum mesela. Güzelse seviyorum. Kötüyse gidiyorum siliyorum oyunu. Yani öyle yapıyorum ben. Bunları yapmaya gerek yok zaten. Ücretsiz ödül almayayım. Video dışında alırım. Hatta hiç almayacağım bugün ya. Ücretsiz ödül. O zaman şöyle 15 düşman yok et. Karlımız yeni skin'i. Düşman 15 düşman yok et. Uy, o zaman Karl'la o görev bir dakika. Abi Karl ben iyi oynayamıyorum. Sabah uyandığım gibi böyle biraz sesim değişik olabilir. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar ben videoyu durduruyorum. Arkadaşlar geldim şimdi internetten. Bir sıkıntı olmuş. Şimdi de oldu. Hadi hadi ya abi neden? Al oyundan mı atacaksın? Arkadaşlar geldim. Kapıyı da kapatayım. Mutfağa geçtim arkadaşlar. Çünkü mutfakta internet daha güzel çekiyor yani. Odama göre. <sighs> 10 dakika. Abartırsa. Arkadaşlar üzüldüm. Sizin bu skininiz yok diye üzülüyorum. Sizde bende o skin olmasaydı sizde olan bir skin üzülmezdiniz, gülerdiniz. Kesinlikle. Ama neyse. Önemli değil. Oyunun sesini kısalım biraz değil mi arkadaşlar? Yayın yapsam böyle demeyeceğim. Ama yayın daha yapmam ben ya. Bayağı büyüdüğümde yaparım. 10 yaşında, 11, 12 gibi. Ya 12 yaşında abim Efe 16 yaşında olacak arkadaşlar.
Yani bayağı iyi. Tam bulap tam bulap'ım. Tamam sen daha kralsın bulap. Tamam. Sen daha kralsın bulap diyorum. Şunu da alıyorum. Team olalım ama satacak bu beni. Kesinlikle satacak. Ama bayağı kill aldım şimdi doğruyu söylemesi. 2 kill almışım, çok fazla. Arkadaşlar 2 kill almışım. Yani imkansız bir kill sayısı. İnanamıyorum yani, öyle bir şey olmaz. Nasıl ya? Arkadaşlar siz chat ne diyor bu ya? Biliyor musunuz? Chat ne diyor bu ya? Hani erkek mi söylüyor kız mı söylüyor bilmiyorum. Ben onu şöyle diyorum. Ara sıra bir şeyler olduğunda chat ne diyor bu ya? Chat diyorum. Ama dışarıda da diyorum ara sıra. <laughs> Bisiklet sürerken. Evde uslanmış. Oha çok. This cannot be. Arı hadi uç diyor. This cannot be demek arı hadi uç demek arkadaşlar. Söyleyeyim size de öğrenmiş oldunuz. Hadi eyvallah. Telif olmasın diye ağzımla söyledim ama biraz telifli gibi oldu ya. Rooney Bull. Arkadaşlar siz kartı seviyorsanız like atın. Süper Hayran seviyorsanız abone olun. Zaten bence Süper Hayran daha iyi. Çünkü hem bir. Arkadaşlar ben ilerlediğimde oyuna para yatıracağım böyle video için. Sonra kutu açılımı yapacağım. Ama bayağı ilerlediğimde 1 milyon abone falan. Şu an bize 1 milyon değiliz ama. Adam adını Ekvak yapmış. Ekvak'ı ben tanıyorum. Çok iyi oyuncu. 60K arkadaşlar. Dünya birincisi şu an. Yani helal olsun ya. Nasıl kastıysa. Uy! Çok güzel olmadı mı arkadaşlar bu? Bakın Ekvak'a.
Bakın arkadaşlar, Ekvak 59K yuh. Ama az önceki gerçek Ekvak değildi. Bakın arkadaşlar profiline, her şey 35. Helal olsun ya. Helal cidden. Boz gelmiş. Bozu da 35 olmuş. Yuh yani. Sprout'u kassa dünya birincisi olur. Düşmüş ama baya. Zaten arkadaşlar en çok kupalı karakteri neydi Ekvak'ın? Ha, Jessie galiba. Jessie ile düşse zaten eksi 13 yiyebiliyor. Eksi 12 yiyebiliyor. Şimdi de doğruyu söylesek. HK'yi ben tanımıyorum. Kim bilmiyorum. Neyi yok bir tek. Galiba bir tek bazı yok. Bazı olmayabilir, evet. Şeyi tanıyorum. Good Barış YT kim lan? Ha, ben bunu biliyorum ya. Ara sıra şey yapıyordu. Adamlarla skin vs yapıyordu. 42 koymuymuş. Ama çok izlemiyorum işte onu. Sonra arkadaşlar ben şeyi tanıyorum. Pardon. Bakın benim kulübüme de gelmeyi unutmayın sakın. Gelin yani. Bakın. Gelmeniz çok önemli. Yeni adım YT ABC Kerem. Basit. YouTuber YouTube ABC. YTB mi yapsaydım ya? Yok ya, YTA'yı. Arkadaşlar bakın bunlar bir dakika şunu düzelteceğim arkadaşlar. Sizin izninizle. Böyle tam. Böyleydi çünkü. Ücretsiz ödülüm bakın skinler Naya geldi. Zaten Naya çıkmıştı biliyorsunuz. İzlemeyenler için söylüyorum. İzlemeyenler de ne bileyim artık. O 5 mi veriyordu? 5 veriyordu. Şu iki tanesini de açmayayım artık. Gerek yok. Arkadaşlar benim en çok kupalı karakterim. Bakalım. En çoktan 3. En çok 3. Mike'miş. Shelly olacaktı. Shelly kastım. Ay ben de Mike kastım. Colette. Arkadaşlar ya hadi like atın. Bekliyorum. Like atarsanız o ücretsiz ödüllerimi de açacağım. Açacağım söz. Cidden açacağım.
Abone de olmanızı bekliyorum. Abone için kutudan Leon çıkması bakın. Sizden büyüksem Kerem abinizin sözü bu. Çok iyi. Kerem abinizin duaları çok güzel olur arkadaşlar. O yüzden like atın, abone olun ve bildirimleri açın. Hemen de ben de bazıları da diyor ki Brawl'dan. Abi sen video attın ben göremedim, nasıl göreceğim diyorsunuz. Arkadaşlar abone olduktan sonra orada böyle zil gibi bir şey var. Onu tümü yapıp video attığım anda görebiliyorsunuz yani. Ben de böyle bir şekiyim. Arkadaşlar benim paralarım bitmez. Arkadaşlar size çok güzel, çok güzel bir şey diyeyim mi? Sizde olmayan bir şey bu. Benim 100 dolarım var. Ay, euro var. Galiba. Bilmiyorum. Hadi siz like atmanızı bekliyorum. Ben de. Hadi like attınız. Bu da like attınız. Şöyle euro muydu lan? Dolar da olabilir. Neyse. Önemli değil. Ama şunu açamadık. Arkadaşlar bakın şu pine nasıl? Çok değişik. Gülme yerine böyle yanması yerine. Arkadaşlar bir de pinlerimin yerini değiştirdim. Bak mesela bakın. Bakın pinlerin yerlerini değiştirdim. Sonra Edgar'da da böyle yaptım. Değişik oldu. Bayağı. Rico'da şöyle yapayım. Mortis böyle kalsın.
The Gold Arm Gang this is for you, son.
Bakın böyle yaptım.
Ha, just kidding.
Nasıl yok ya? Neyse kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Yapmanız gereken şeyler abone olup like atıp bildirimlerini açmanız. Bunları lütfen yapın. Sonra da kulüpten çıkmayın ve kulübe gelin diyorum. İnşallah yaparsınız. Bakın arkadaşlar 300 gününüz var. Hatta sizin için bir sene yok. 10 ay süreniz, yani tam tamına 300 gün sonra bu kulübe gelin hemen. Yani 300 gün dediğim 300 gün içinde hemen o 300 gün gelmeden gelin, yoksa arkadaşlar ne oluyor söyleyeyim mi? Bir daha gelirseniz 300 gün üstünden atılıyorsunuz. Şöyle diyeyim. Mesela buradan mesela QR kod tarayıcı katıldı ama 300 gün sonra katıldı. Direkt geliyorum buraya. Buradan rütbe düş, ay rütbe diyorum. Şu. Arkadaşlar buraya geliyorum, direkt atıyorum yani. Anladınız siz. Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Bu sörfçü Carl'ı size almamı istiyorsanız bu videoya tam tamına 17.000 like gelsin. Hadi bay bay, sizi seviyorum.